Avluya girersiniz yukarı mahallede. Derler ki mesela bu avluda 4 tane ev vardı avlunun içinde. 7 tane şehit var. Artık burada tarlalar, bağlar, bahçeler hanımların adıyla anılmaya başlanmıştır. Yani Osman'ın bağı Ayşe'nin bağına dönmüştür. Çünkü o kadar çok şehit olmuştur ki cepheden cepheye, Balkanlardan ondan sonra Trablusgarp'a, oradan Kafkaslara ve içerideki savaşlarla büyük bir şehidimiz var. Ve aileler çökme noktasına gelmiştir. Artık anneler, kızlar bağları, bahçeleri, tarlaları ekecek. Bu da ne kadar mümkün olacak? İşte olduğu kadar. Bir taraftan da açlık tehlikesi var. Burada işte, şurada bakın. Diyor ki asker bayrağını burca diktiler. Küçücük yarimi asker ettiler. Artık seferberlikte onlara genç falan denmez. Çocuklar gidiyor askere. Çocuklar gidiyor. Hani Genç Osman'ın hikayesi vardır ya, askere almadıkları için tarağı, bıyığı yok diye sıkıntı verdiklerinde tarağı alır, ne yapar? Buraya geçirir, beni askere alın diye. O zaman da böyle seferberlik türküleri vardı. Askere de öyle ağıt yakarak gidilmez. Türk'ün kültüründe askere güle oynaya gidilir.
Şenlikler değil mi?
Evet, o şekilde gidilir. Bu da bütün gerçeği açıklar. Bu son iki bölüm. Asker oldu, yarın gitti kışlaya. Artık haber de alınamıyor. Gitmiş kışlaya, bakın ben beklerim, yarın gelsin sılaya. Dönmüyor, o da dönmüyor. Çocuk yaşta gitti. Mesela Çanakkale'ye gidenlerin fotoğraflarını internetten görüyorsunuz. Hele son dönemdekilere siz asker diyebilir misiniz? Yani 13-14 yaşındaki çocuklar aslında onlar. 13-14 yaşındaki çocuklar. Ben ölmeden o yari de bana yollaya. Yani çok uzun bir bekleyiş olmuş. Çok uzun bir bekleyiş olmuş. Umutsuz bir bekleyiş olmuş. Bunun da başlangıcına dönersek, şimdi burada bir kültürümüzün bir adeti var. Ceviz oynamak adeti. Bugün kalmamıştır o. Eskiden aşık oynama geleneği ve ceviz olan yerlerde, mesela Gesi'de, Kayabağ'da, Bünyan'da, Gergeme'de, böyle yerlerde ceviz çok olduğu için ceviz oynama adetinden bahsediyor. Nişanlında bu mu derler adama? Kızın yaşı büyük, normal genç kız. Ama nişanlısı daha çocuk. Neden böyle bir durum hasıl oldu? Gençler yok. Gençlerin hiçbiri yok. Hepsi cepheden cepheye gittiler. Ahvalleri de belli değil. Öldü denilen adam 10 yıl sonra, 15 yıl sonra savaş bittikten sonra çıkmış gelmiş.
Hayretler içinde kalmışlar. Kimisi gelmiş, hafızası yok. Hiçbir şey hatırlamıyor. Uzun esaret yıllarında kalmışlar. Mesela Sibirya'ya sürgüne gönderilmişler, esaret hayatı yaşamış, gelmiş ki hiçbir şey hatırlamıyor. Bunlar gibi nice böyle hikayeler bu türkünün içerisine gizlidir. Ama Türk insanı şunu yapıyor, bir kez daha başa dönmüş olalım.
Hey 15'li de olduğu gibi değil mi?
Bu H15'te de olduğu gibi bu tür acılı olayları, çok acılı olayları zamanla hareketlendirip oyun havasına dönüştürüyor. Bu da acıları unutmak için. Bu türkülere sahip çıkarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bakın rahmetli Adnan Türköz'ü unutmayın. Türköz, Adnan Türköz. Bizim bu bölgemizin bütün türkülerini TRT repertuarına kazandırmış olan çok büyük bir sanatçıdır. Rahmete muhtaçtır ve onun için de lütfen dualarınızda ona da yer verirseniz çok çok mutlu oluruz. Bu hatıraları bizlere yaşattığı için.
Çok teşekkür ediyoruz Burhanettin Hocam.
Çok sağ olun.
Buyurun.